Cumhuriyet tarihinin en büyük depremine uyandık altı Şubat gecesi. on ilde büyük yıkıma sebep olan depremde umutlu bekleyiş sürüyor. Deprem bölgesinde arama kurtarma çalışmaları devam ederken yıkıcı depremden sağ kurtulanlarsa çevre illere naklediliyor.
Büyük felakette yaralanan depremzedeler Konya'ya sevk edildi ve Konya Şehir Hastanesi'nde tedavi altına alındı.
Olayı öğrendiğimizde sabah beş buçuk sıralarıydı. Kardeşimle beraber hemen alelacele yola çıktık. Abimizden de haber alamayınca akrabalardan. İskenderun'a vardığımızda e, abimi ameliyata almışlar, yeni çıkartıyorlardı. Gördüğünüz gibi sol bacağını kaybetti. Kaburga kemikleri kırık.
Tabii ki uyku anında yakalandık. Sarsıntıya uyandım. Gürültüyle balkona çıktım, gürültü sesine. Balkondan etrafı seyrederken binalar inip inip kalkıyordu. Her taraf çok kötü şekilde sarsıntı vardı. Balkona tutunarak yani kendimi korum, korumaya çalıştım. Olduğum binanın en üst katındaydım, dördüncü kat. Ve bir müddet sonra bina olduğu gibi çöktü. Ben balkondan kendimi yere çökünce atmaya çalıştım. Atarken de moloz üzerime düştü. Ayağım koptu orada.
Osmaniye'de beş kişilik aile olarak kuzenlerimiz ve yeğenlerimizi kaybettik. Gaziantep'te, Kilis'te hala ulaşamadıklarımız var. Malatya'da abimin kızı var. Şu anda aldırttık. İnşallah yakın zamanda burada olacaklar.
beş yüzün üzerinde depremzede Konya'daki hastanelerde tedavi görüyor. Yaralılar depremde yaşadıkları anları anlattı.
O akşam biz annemlerde kalmıştık. Okullar açılacak işte. Hem beraber zaman geçirelim hem çocukları sabah okula bırakırız daha yakın diye. Birdenbire işte deprem olunca apar topar ailemi falan dışarıya çıkardım. Bu sırada bir duvar üstüme devrildi. Duvarla dolap arasında kaldım. Kaburgamda üç tane kırığım var. Kendi gücümüzle çıktık. Hı hı. Yani çok, çok öyle enkazın altında kalmadım. Belirli bir müddet kaldım. Eşimin yardımıyla üzerimdeki duvarı atabildik. Yeni bina olmasına rağmen bir tane bile sağlam duvar kalmadı. Bina ayakta fakat hiçbir katın, hiçbir duvarı yerinde yok. Biz zemin kattaydık. Kapıdan çıkmadık zaten. Ön pencerenin olduğu alandan çıktık. Duvar namına hiçbir şey yoktu çünkü. Küçük abim e, ailesiyle beraber enkaz altında diye düşünüyoruz. Çünkü hiç haber alamadık. Büyük abim de o enkazın başında şu an. Yani şu an daha iyiye gidiyorum işte. E, iyileştiğim zaman ben de gideceğim tekrar Antakya'ya.
Vallahi olay, ben zaten hastanede yatıyordum. Benim kalp kapağı değişti. Bypass oldum.
Tedavim de yarım kaldı. Gece üç buçuk gibi pazar sabahı kıyametle uyandık. İlk sarsıntıyı atlatınca apar topar aşağı indik. Kendimizi kurtardık. Ama iki üç gün dışarıda gezdim. Rahatım hiç iyi olmadı. Buranın hastaneleri zaten hınca hınç. Buraya gelmek zorunda kaldık.
Ülkemizde yaşanan deprem felaketinin ardından Konya'da bulunan hastanelere nakli yapılan yaralılar hakkında bilgi almak için çağrı merkezi kuruldu. Yaralı yakınları sıfır üç yüz otuz iki üç yüz on kırk iki kırk iki numaralı telefondan yaralıların isim ve durumu hakkında bilgi alabilecekler.
Konya İl Sağlık Müdürlüğü.
Alo, kolay gelsin.
Teşekkürler, buyurun.
Birinin Konya'daki hastanede olup olmadığını sorgulayacaktım da doğru mu aradım acaba?
Doğrudur. Ee, hasta ismi alabilir miyim?